Muhterem arkadaşlar, bu aynı gün aynı saatlerde aynı şartlarda kurduğum yaz elması ve mahlep sirkelerimiz. Bakın görünüyordur umarım. Burada en son küçücük zar gibi olan anası. Daha sonra asıl büyük ana. Ondan önce düşen bir anası var. Bu da diğeri. Mahlep sirkemizde de gene üç ana var ama şu bakın bu parmak kalınlığında neredeyse çok büyük kocaman bir ana olmuş. Dev anası olmuş. Süreci tamamladı. Yeni ana yapmadığını gördük. Artık süzülme vakti geldi. Bakın şu izler bu ananın yediği ve sirkenin buharlaşan kısmı bu şekilde. Ha, bu kötü bir şey değil, kirli bir şey değil. Ama görüntü belki çok da güzel görünmüyor olabilir. Anaları, anaları bu şekilde tek tek çıkaracağım. Daha sonra da süzme işlemine geçeceğiz. Ama müsaade etmedi. Kaçtı bu. Evet. Çek.
Üç.
Bu da diğeri. Yaz elması sirkemiz. Kocaman kat kat analar yapmış gördüğünüz gibi. Şunu hemen söyleyelim. Bazı sitelerde, sayfalarda görüyorum. Ananın çok olması, çok kalın olması çok da marifet bir şey değil arkadaşlar. Bir kurşun kalem kalınlığı veya küçük parmak kalınlığındaki bir ana yeterli. Yeter ki süreç doğru tayin edilsin. En az kırk beş gün, en çok seksen beş gün. Tabii bunun biraz üstü de olabilir. Duruma göre değişiyor. Özellikle çiçek sirkeleri. Bu sürelere uyulsun. Tat koku testine yapalım. Ondan sonra süzelim. Çok fazla bekletmek marifet değil. Onu da söyleyelim. Hem ana fazlasıyla sirke yiyor, hem de e, sirkenin çal, sirkeden çalmanın dışında e, kalın ananın bize bir faydası yok. Bir de patojen bulaşmış yahut işte zararlı olmamasına rağmen fazlasıyla büyük analar gene bizim işimizi görmüyor. Gene bize bir fayda sağlamıyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Ben sırf ananın nasıl çıkarıldığını göstermek için bu çekimi yaptım. Normalde anaları çıkartmadan önce üstten e, kepçe yardımıyla ve tülle süzüyordum. İlk birkaç tanesi neredeyse market sirkeler gibi tamamen posasız oluyor. Daha sonra posalı oluyor. Posalı sirke kesinlikle daha faydalıdır, daha şifalıdır. Bilinenin aksine.